Herkese selamlar, merhabalar. on dakikada kimya disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanlarını birbirinden güzel etkinliklerimizle, örnek sorularımızla halletmeye çalışacağız. Başlayalım.
Buradaki konularımız neler? Kimyanın çalışma alanları ve kimya endüstrilerinden bahsedeceğiz. Kimyasal bileşiklerin tanınması ve miktarlarının benimsenmesini kapsayan, belirlenmesini kapsayan bilim dalı analitik kimyadır. Analizden aklımıza gelsin, analitik kimyadır. Yani biz analitik kimyada bileşikleri tanınmasını ve miktarların belirlenmesini ne yapıyoruz? Buradan kapsayabiliyoruz. Canlı organizmaların kimyasal yapısını ve bu yapıda meydana gelen kimyasal değişiklikleri inceleyen kimya disiplini biyokimyadır. Harikasınız. Bakın zaten şu. Biyo canlı demek, kimya da. E, kimya canlıların organizmadaki kimyasal yapısını inceleyen bilim dalıdır biyokimya. Sıcaklık, basınç, derişim gibi fiziksel faktörlerin kimyasal tepkimeleri etkileri inceleyen kimya disiplini fiziksel, fiziko kimya. Harikasınız. Fiziksel faktörlerin kimyasal tepkimeleri etkisi fiziko kimyanın konusudur. Çok sayıda küçük birimin monomer diyeceğiz. Birbirine eklenmesiyle oluşan büyük molekülleri polimer inceleyen kimya disiplinine biz burada polimer kimyası diyeceğiz. Polimer kimyası olarak karşımıza gelecektir. Yani küçük de küçük birimler birleşerek daha büyük bir birimi oluşturacak. İşte bu polimer kimyasına girecektir. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplini organik olmayan anorganik kimya. Burada anorganik kimya örnek olarak mesela asitler, bazlar, tuzlar örnek olarak verebilirsiniz. Karbon bulunduran bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplinine organik kimya diyeceğiz. Harikasınız. Organik kimya. Endüstride yani sanayide kullanılan ham maddelerin imalatı ile ilgilenen kimya disiplininde endüstriyel kimya diyebiliriz. Evet, endüstriyel kimya. Koptum geldim ikinci soruya. Kimya alanı ile ilgili başlıca mesleklere örnekler veriniz diye sorulmuş. Nedir? En basitinden bir kimya öğretmeni dersin değil mi? Kimya öğretmeni. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan müfredatı yöneten kişidir. Anlatan kişidir. Kimyager değil mi? Özellikle kimya alanı ile ilgili, kimyanın birçok alanı ile ilgili çalışmalar yapan kimyager tabii ki de. Analitik kimya olsun, bu kimya disiplinleriyle oldukça fazla çalışan bir alt, özür dilerim, meslek grubu kimyager. Bunun haricinde ne olarak verebilirsin? Eczacı, harikasın, eczacı. Sonuç ilaçların bir kimyasal reaksiyonları var, süreçleri var. Kimya mühendisi, harikasınız. Kimya mühendisi de yine bu mesleklere örnek olarak verilebilir. Bir tane daha var bizim örnek olarak vereceğimiz. Metalurji mühendisi, özellikle metal gibi kalış, e, alaşımlarda, karışımlarda görebilirsiniz. Metalurji mühendisi. Bunları örnek olarak verebiliriz. Şimdi geldim bu soruya. Böyle farklı bir renk e, almak istiyorum. Şimdi şu inşallah güzel yazar. Şimdi başta kimya endüstrileri neler var? İlaç endüstrisi değil mi? En başta o geliyor. Hemen onu yazalım. İlaç endüstrisi.
Endüstrisi. İlaç endüstrisinin olayı şu. İlaç ham maddelerinin üretimi ve bu maddelerin vücutta oluşturduğu tepkimelerin incelenmesinde kimya bilimine yardımcı olur. Hemen yazıyoruz. İlaç ham maddelerinin üretimi ve bu maddelerin vücutta oluşturduğu tepkimelerin incelenmesinde kimya bilimine yardımcı olur. İlaç endüstrisi bu şekilde. Bir diğer başlığımız petrokimya. Zaten isimden de çıkaracağınız üzere değil mi? Petrokimya. Petrolün kimyadaki yeri. Peki buradaki amacımız ne? Petrol ve petrol ürünleri başka ürünlere fiziksel ve kimyasal yöntemler kullanarak dönüştürülür. Buraya petrokimya için bunu söyleyeceğiz. Petrol ve petrol ürünleri, doğalgaz vesaire başka ürünlere fiziksel ve kimyasal yöntemler kullanarak dönüştürülür. Harikasınız, dönüştürülür. Petrokimyanın ardından gübre endüstrisi var. Gübre endüstrisi. Gübre endüstrisi şu. Toprağın ihtiyacı olan elementleri içeren e, yapay gübre imalatı ya da toprak verimi için kullanılan bir gübre endüstrisinden bahsedeceğiz. Yani toprağın ihtiyacı olan bu alanlarda ilgilenir. Yani toprağın ihtiyacı olan elementleri içeren yapay gübre imalatı virgül toprak verimliliği konuları için çalışmalar yapar. Toprak verimliliği diyelim kısaca, anlaşılıyordur zaten. Şimdi boya endüstrisi bir sonraki alt endüstrimiz. Boya endüstrisi de şu değerli arkadaşlarım. İşte inşaatta, tekstilde kullandığımız farklı farklı çeşitli boyalar var. İşte bunların, bu boyaların kimyasallarının eldesi, bu kimyasalların eldesi, bu saydığım kimyasalların eldesi, uygulanması ve bulunduğu ortamdan Bulunduğu ortamdan uzaklaştırılması, uzaklaştırılması işlemlerinde yardımcı olur. Evet. Bundan sonra da değerli arkadaşlarım arıtım geliyor. Arıtım. Şöyle artık kısa kısa yazmak zorundayım. Yerim yetmeyecek. Arıtım şu. Zararlı kimyasalların uzaklaştırılmasında kimya biliminden yararlanır. Burada iki tane kavram var. Çevre kimyası ve su kimyası. Bu arıtımdan gelmiştir değerli arkadaşlarım. Arıtım ne? Zararlı kimyasalların uzaklaştırılmasına kimya biliminden yararlanılması. Kısaca bu şekilde aklımıza kalabilir. Tekstile bakalım şurada hemen. Tekstil. Tekstil. Tekstil de şu. Tekstilde kullanılan boyar maddeler tekstil yüzeyine kimyasal bağlarla bağlanır. Yüzeyine kimyasal bağlar ile bağlanır. Bunu bilmemiz tekstil için yeterli midir? Yeterlidir. Evet, bu şekilde başlı kimya endüstrilerini yazdaki başlıca kimya disiplinleri ve bunlara örnekler verilmiştir diyor. Bu tabloyu doldurur musunuz? Bakalım şimdi. Kan, idrar, madde örneklerinin yapısında bulunan kimyasal maddelerin miktarlarının saptanması. Miktarlarını kim saptıyordu? Analitik kimya değil mi? Analitik kimya, harikasınız. Asit, baz, tuz ve suları inceleyen anorganik kimya. Organik olmayan kimya dalı neydi? Anorganik kimyaydı. Güzel bir soru bence. Petrol ve petrol ürünleri, boyalar, ilaçlar gibi maddelerde biz burada organik kimya göreceğiz. Özellikle petrolden dolayı organik kimya. Organik ve anorganik maddelerin üretimini inceleyen endüstriyel kimyadır. Endüstriyel kimya. Plastik, teflon, kauçuk, naylon gibi maddeler üreten ve bunların kimyasını inceleyen polimer kimyadır. Polimer kimyadır. Kimyasal tepkimelerde moleküllerin hızı, hareketi ve birbirleriyle olan iletişimini, etkileşimini inceler. Bu bakın ne diyor? Kimyasal tepkimeler. Ne o? E, fiziko-kimya değil mi? Yani bunu çok rahat bir şekilde görmüşsünüzdür. Fiziko-kimya. Kimyasal tepkimelerde moleküllerin hızı, hareketi ve birbirleriyle olan etkileşimini fiziko-kimya inceler. Kan, doku, idrar gibi. Bakın buradaki de aynı şey. Ama burada miktarları saptıyor. Burada ne yapıyor? Vücuttaki etki mekanizmalarını inceliyor. O zaman biyokimyadır. Evet arkadaşlar, buraya da normalde çıkartmam gerekiyordu. Fakat e, niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Artık kendim yazdım. Kusura bakmayın, inşallah okunuyordur. Doğru olana D, yanlış olana Y yazınız. Organik kimya, analitik kimya, biyokimya, fizikokimya gibi kimya bilimi konularında ileri düzeyde eğitim alanlara kimyager diyebiliriz. Evet, doğru. Canlı organizmaların kimyasal yapısını ve bu yapıda meydana gelen kimyasal değişikliklerini biyokimya inceler değil mi? Biyo canlı demek, canlıların kimyasını inceler. Doğru.
Kimyasal bileşiklerin tanınması ve miktarlarının belirlenmesi işlemlerini kapsayan kimya disiplini analitik kimyadır. Doğrudur. Çok sayıda küçük birimin monomer eklenmesiyle oluşan büyük molekülleri yani polimeri inceleyen kimya disiplini polimer kimyasıdır. Bu da doğru. Organik ve anorganik maddelerin üretimi endüstriyel kimyanın ilgi alanına girer. Bu da doğrudur zaten. Bir önceki burada evet burada bahsetmiştik, şurada yazıyor. Organik ve anorganik madde üretimi inceleyen endüstriyel kimya, bakın burada da sorduk. Zaten bu konumuz bunlarla ilgili. Havanın, suyun ve toprağın çeşitli kirleticilerden temizlenmesi işlemine arıtım denir. Bu da doğru. Evet, doğru yanlış hepsi doğru geldi. Evet, bu seferlik de böyle olmuş oldu. Evet değerli arkadaşlarım, başlıca kimya disiplinlerinden ve kimyacıların çalışma alanlarından bu şekilde bahsettik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.